Vallahi gözüme çok güneş çarpıyor. <laughs> Az önce canlı yayında Nazlı'yı göstermiştim. Yine göstereyim dedim. Nazlı daha önceden elimizi böyle götürdüğümüzde, şöyle götürdüğümüzde yanağına, yani yüzünü çekerdi bizden. Daha önceden muhtemelen şiddet görmüş. Şimdi mesela elimi şöyle tutuyorum. Genelde getiriyor kendisi. Aynen böyle. Sev. Sevmek zorunda mıyım? Sevmek zorunda mıyım? Heh. Aa, yerim seni. Yerim seni, biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Yani ne diyeyim yani, kedi olsun, köpek olsun, eşek olsun, bizim insanımız çocuk olsun, ne anlıyor şiddet göstermekten? Yani bir çocuğa nasıl kıyarsınız? Şuna nasıl kıyarsınız? Köpeklere nasıl kıyarsınız? Ben inanın anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Yani illa elim hep yüzünde mi olacak? Elim hep yüzünde mi olacak böyle? Eklemleri bozuk. Eklem şekli bozulmuş. O tırnağının uzamasından dolayı. Uzayıp dolanmış, dolanmış, dolanmış. Ondan dolayı eklemleri bozuk maalesef. Ömür boyu böyle aksayarak yürüyecek.